Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl bir şekilde e, otomatik giden yol yapılır onu göstereceğim. Bu arada biraz yavaş. E, onda yapacak bir şey yok yani. Neyse, bu da deney haritam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu videoyu attım mı bilmiyorum. Şurada göstereyim size, bu videoyu attım mı acaba? Onu pek hatırlamıyorum. Ama malzeme, neyse arkadaşlar, onu boş verin. Malzemeleri tek tek size sayacağım. Ben ne yapıyorum? Neyse arkadaşlar, malzemeleri size tek tek sayacağım ben eşyaları elime aldıkça aldıkça. Şimdi arkadaşlar önce şöyle bir şey yapacaksınız. Taş makinesi lazım size. Şunu kır. Taş makinesi yapmak için şöyle bir şey arkadaşlar. Önce bir tane yer kırıyorsunuz. Sonra buranın yanına herhangi bir yerine fark etmez. Altına iki blok böyle yapıyorsunuz. Böyle bir şey olacak. Buraya suyu koyuyorsunuz. Sonra buradan iki blok gideceksiniz. Buraya lavı koyun. Buradan sınırsız taş makineniz oluyor. Tamam, onu, onu boş verin. Sonra burayı kırın. Burayı kırın arkadaşlar şuraya. Buradan bir delik daha açın. Otomatik giden yol yapacağız. Bunu da böyle yapacaksınız. Sonra arkadaşlar bunu biraz dikkatli izleyin. Redstone yineleyici alıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Ama ekrana bakacak şekilde gördüğünüz gibi. Burada oku takip edin. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Ekranı dikkatli yapın. Olmayanlar bana yazabilir. Bunu da, bunu da, aydır. Olmuyor. Bunu da. Sonra arkadaşlar buraya redstone meşalesi koyuyorsunuz. Bunu kırıyorsunuz. Ya koyup kıracaksınız, ışığı yanacak. Sonra bunu kırıp hemen koyacaksınız arkadaşlar. Bunun için biraz hızlı olmanız gerek. Şimdi bunu pistonun oraya getireceksiniz. Böyle bir şey oluyor. Burada bu yolu biraz zor uzatması hani. Bakın gördüğünüz gibi böyle götürüyor. Bir yol böyle sonsuza kadar gitmiyor arkadaşlar. Bunun bir sınırı var. Biraz sıkıntı oluyor. Ama olsun, otomatik gidiyor gördüğünüz gibi. Sonra bu taşları kırıp bakın arkadaşlar, sonra bu sistemi durduracaksınız böyle bir şekilde. Heh. Sonra kıracaksınız orayı. Taşları kıracaksınız. Hatta ben bir taşma gibi konuşamadım. Pickaxe miydi? K K. Bunu yazamıyorum ya. Nerede Netherite pickaxe getiriyoruz. Sonra arkadaşlar bu taşları kırıyorsunuz. Kır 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 kır.
Sonra buradan geçiyorsunuz. Sistemi koyup hemen bir daha böyle gidebiliyorsunuz. Böyle böyle de yapabilirsiniz. Eğilip mesela. Gidiyorsunuz vallahi ya. Böyle bir şey arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay. Gerçekten güzel. Bu arada bu taşın sınırı var hani öyle sonsuza kadar gitmiyor bu. Neyse hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.